Merhaba arkadaşlar. Buğulem'le Çınar birazdan bisiklet yarışı yapacak. İkisini de videoya alacağım. Ben şimdi ileri ağacın oraya geçeceğim. Bakalım ya büyük yarışı kim kazanacak? Başlayın dediğimde Buğulem'le Çınar başlayacak. Çocuklar bekleyin. Ben size komut verdiğimde yarışa başlayın, tamam mı? Bekleyin şimdi. Evet arkadaşlar. Bakalım büyük yarışı kim kazanacak? Çok heyecanlı. Çok güzel bir yarış olacak. Evet. üç dediğimde başlayacaksınız. bir, iki, üç. Başlayın. Evet arkadaşlar, bakalım kim kazanacak. Evet. Evet. Evet, Çınar, Çınar birinci oluyor ve peşinden Buğlem ikinci oluyor. Tebrik ediyorum. İkisi de çok hızlıydı. İkisi de çok hızlıydı. Maşallah. Hadi şimdi tekrar dönüyorsunuz. Çınar. Çınar buraya gel. Buradan şimdi yarışa. Bekle kızım. Frene bas. Bekle. Şimdi Çınar şuraya yan yana gelin. Tekrar bir iki üç dediğimde başlayacaksınız. Bekle. Bekle. Şimdi bir iki çöpe kadar. Çöp tenekesine kadar. bir iki üç. Yarış başladı. Evet, Buğlem önde gidiyor. Çınar da yan yanalar. İkisi de kafa kafaya gidiyor. Bakalım kim kazanacak. İkisi de aynı mesafede bitiriyor. Evet. İkiniz de berabere kaldınız. Hadi bir daha. Evet, Buğlem döndü. Buğlem döndü geliyor. Evet, Buğlem yarışı kazanacak gibi. Evet. Büyük yarışı bakalım kim kazanacak. Buğlem önde tamamladı. Evet. Aferin, aferin. İki yarışmacıyı da tebrik ediyorum. Bir Çınar kazandı, bir Buğlem kazandı. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, titriye basmayı, atmayı,
Sen de söyle Çınar.
like atmayı, abone olmayı unutmayın sakın.
Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.